Arkadaşlar selamlar. Bu videomuzda yirmi beş bin bandına bakacağız. yirmi beş bin bandında ise Erciyes Üniversitesi İngiliz Edebiyatı ve Manisa Üniversitesi İngiliz Edebiyatı bölümlerini ilk olarak bir karşılaştıracağız. Bakalım buraya giren öğrenciler iki bin yirmi dört senesinde hangi netlerle girmişler, hemen bir bakalım. Sıralamalarına bakacak olursak önce yirmi beş bin beş yüz otuz altıncı olduğunu görüyoruz Erciyes'e yerleşen arkadaşımızın. Manisa'ya yerleşen ise yirmi beş bin altı yüz doksan altıncı olarak yerleşmiş. Türkçesinde yirmi bir buçuk gibi ortalamanın bayağı altında bir Türkçe neti görürken burada gene ortalamaya yakın otuz yirmi beş gibi bir net görüyoruz Manisa'ya yerleşen arkadaşımızda. Sosyalde dokuz yetmiş beş, burada nispeten kötü bir T Y T bizi karşılıyor. on buçuk gibi ortalamaya daha yakın olması beklenen bir sosyal netimiz var. Matematikte sıfır yetmiş beş gibi, evet artık Erciyes'e yerleşen arkadaşımız T Y T'yi bayağı bir boşlamış gibi görünüyor. Burada ise on bir buçuk gibi dilci ortalamasının bir tık üstünde bir Manisa'da giren arkadaşımız da net yapılma durumu olmuş. Fende ise üç netimiz var. Fende ise sıfır netimiz var. Şimdi burada İngilizceler çok belirleyici olmuştur. Erciyes'e yerleşen arkadaşımız yirmi beş bin yaptığı için burada İngilizcesinin yüksek olmasını bekliyoruz olarak ki yüksekte yetmiş netle yerleşmiş. Buraya yerleşen ise altmış netle yerleşmiş. O P'lerine bakacak olursak neredeyse birbirlerine çok yakın aynı netler olduğunu görüyoruz. otuz beşe yetmiş görünüyor burada T Y T'si. elli ikiye altmış da burada görünüyor. Yani T Y T'ye baktığımız zaman nereden baksak bir on yedi netlik bir fark var. İngilizcesi on netlik bir fark var. Yani şöyle düşündüğümüz zaman İngilizceden on net arttırmış ama şeyden de on yedi net düşürmüş bir öğrenci burada daha yüksek sıralama yapabilmiş. Gene aslında şuna geliyor. Aşağı yukarı tabii ki her sene değişmekle soru tarzına göre, soru tarzına diyorum yani derse göre, branşa göre, standart sapmaya göre değişmekle birlikte bir Y D T neti bir buçuk iki T Y T netine denk geliyor. Tabii bu değişken olmakla birlikte ortalama olarak söylüyorum. Her zaman doğru değildir. Bu bizim için Manisa ve Erciyes'e yerleşen arkadaşımızın netleriymiş. Şimdi bir de diğer ikilimize bakalım. Onlar kaç netle yerleşmişler? Diğer iki üniversitemiz ise Gazi Üniversitesi Fransızca Öğretmenliği Bölümü ve Maraş Sütçü İmam Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği Bölümü. Ya tabi burada yirmi beş bin değil de yirmi altı bin de göstermek istedim size. yirmi altı bin kırk dördüncü ve yirmi altı bin yüz on üçüncü olarak yerleşmiş buradaki öğrencilerimiz. Peki kaç netle yerleşmişler? Türkçelerine baktığımız zaman otuz bir yirmi beş ve otuz gibi birbirine yakın bir netlik farkı olan iki tane Türkçe neti görüyoruz. Sosyalde sekiz yetmiş beş gibi ortalamanın bir tık altında, bir tık değil birkaç tık altında bir sosyal neti varken on iki ile ortalamaya daha yakın bir sosyal neti yapılmış. Matematikte dört, matematikte on buçuk gibi Maraş'a yerleşen kişi T Y T açısından bir tık daha önde görünüyor. Fen'de iki neti var, Fen'de iki yirmi beş neti var. Oralarda eşitlik sağlanmış. İngilizce konusuna bakacak olursak da altmış altıya elli yedi buçuk bir, elli yedi buçuk diyorum. elli yedi yetmiş beşlik bir net görüyoruz. O B P'lerinde üç yüz altmış sekiz ve dört yüz otuz üç ciddi bir O B P farkı. Şimdi bana sürekli geliyor ya bu soru. Soruyorsunuz, merak ediyorsunuz. Hocam benim O B P'm düşük. Nasıl telafi ederim diye. Bak gördün mü? O B P'si üç yüz altmış sekiz ama O B P'si dört yüz otuz üç olan birinin önüne geçmiş sıralamayla. Nasıl yapmış buna? Netle yapmış. Bu sıralamalarda net O B P'nin şeyini telafi edebilir. Eksiğini telafi edebilir. kırk beş T Y T altmış altı Y D T görürken orada da elli beş T Y T ve elli yedi yetmiş beş Y D T görüyoruz. Şimdi burası belirleyici. Bakın T Y T neti on net kadar fark ediyor. İngilizce neti sekiz yetmiş beş kadar, o civarlarda bir eksi durumu var. E şimdi baktığımız zaman o zaman İngilizce neti düşmüş, T Y T neti yükselmiş bir öğrenci O B P'si de yüksek olmasına rağmen burada görüyoruz ki sıralamada düşük kalmış. Ancak O B P'si düşük olan öğrenci T Y T'si de düşük olmasına rağmen İngilizce'de yaptığı atakla birlikte öne geçmiş sıralamada. O zaman buradan şunu çıkartabilir miyiz? Bu sıralamalar bandında konuşursak eğer. Benim O B P'm diyelim ki düşük. yetmiş O B P'm var, yetmiş beş O B P'm var. Buradaki Gazi'ye yerleşen arkadaş gibi. O zaman benim ne yapmam lazım? Olabildiğince fazla net arttırmam gerekiyor ki O B P eksimi kapatayım. Tamam mı? Bu da bir diğer örnek olsun. İki tane, dört tane üniversite konuştuk. Aslında net konuştuk daha doğrusu. Örnek olması için umarım size faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.